Allah Allah, nerede ki herkes? Civan! Ya eve gel diye arayıp ondan sonra kaybolmak ne acaba? Allah Allah. Ne ki bunlar? Kutlama mı var? Ha, gidiyor. Şşt, sessiz.
Şimal. Hoş geldin hayatım.
Civan, ne oluyor?
Sevgilimle romantik bir yemek yemek istedim baş başa.
İyi yaptın da. Nerede evdekiler?
Bizi baş başa bırakmak istedilerse demek ki.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Hem de çok. Ama gerek yoktu bu kadar. Çok zahmet etmişsin.
Aşkım. Çok fazla vakit kaybettik. Ve ben artık kaybettiğimiz vakti telafi etmek istiyorum. Seninle geçirdiğim her an masal gibi geçsin istiyorum.
Benim seninle geçirdiğim her an zaten masal gibi. Sen benim gerçekleşen rüyamsın. Hiç bitsin istemiyorum.
Prensesim. Prensesim. Artık masaya buyurmaz mısınız? Biraz acıktım da.
Tüm bunları sen mi yaptın?
Aslında aklımdan geçmedi değil. Fakat bu romantik gecenin sonunu hastane bitmesine gönlüm razı gelmedi, o yüzden yapmadım.
Lüfer. Hatırladın mı?
Unuttun mu diye sor. Saçında bir şey kalmış.
Lüfer.
Saçından.
Hayatımda hiç bu kadar eğlenmedim.
Ben de.
Biliyor musun? Ben ilk o gece aşık oldum sana.
Aha başlıyor.
Vallahi de başlıyor. Çok heyecanlıyım.
Civan ne yapıyorsun?
Hiç. Normal insanların yaptığı gibi dünyanın en güzel kadınına evlenme teklif ediyorum.
Diz de çöktüm. Yüzük de var. Çiçek de mevcut. Sonra ne yapmış olabilirim ben?
Benimle evlenir misin dedim. Ne diyeceksin?
Böyle. Dümdüz. Tatsız tuzsuz evlen benimle. Dememişimdir ya. Ben başka bir şey daha yapmışımdır. Ne yapmış olabilirim?
Öyle. Dümdüz.
Çünkü sevince her şeye yetiyor değil mi?
Sevince her şeye yetiyor. Bir tanem. Karım. Bana aşkı öğreten insan. Benimle ömür boyu bu aşkı yaşamaya var mısın?
Yine biz zaten evliyiz ki bir tane.
Biliyorum evliyiz. Ama o sayılmaz. O bir oyun. Ben bu yaşadığımız her şeyi yıkıp baştan kurmak istiyorum. Hatırladığımızda mutlu olabileceğimiz anılar yaratmak istiyorum. Benimle evlenir misin?
Ay.
Yaşasın, düğünümüz var.
Ay oley. Ay çok romantik. Aşkım bana evlenme mi teklif ediyorsun?
Etmeyeceğimi mi sandın akıllım? Tamam. Başta kıymetini bilemedim ama artık vazgeçmem senden.
Ay çok duygulandım, beni ağlayacağım.
Ağlama aşkım. Artık mutluluktan da olsa ağlama. Hep gülelim. Vildan.
Benimle evlenir misin?
Ay evet evet, milyonlarca kez evet. Yanıyoruz.
Yanıyoruz derken nasıl yanıyoruz ya?
Ana! Yanıyoruz! Lan yanıyoruz! Yanıyoruz!
O hala yanıyor. Allah!
Aşkım beni değil ateşi söndüreceksin.
Aşkımızın ateşi sönmesin karıcığım.
Hayır, hayır, hayır. Hayır bana yok. Bana yok. Hasta olurum.
Allah!
Gel buraya.
Hasta oluruz.
Buraya gel.
Evimize bereket, neşe geldi değil mi hanım? Ne zamandır güya bu anı bekliyorduk.
Öyle dersin öyle.
Gülmekten karnıma ağrı girdi ha.
Oh, of ne geceydi ya.
Ay benim yüzüğüm çok güzel ya değil mi Eltim?
Ya çok.
Seninkine bakayım. Seninki de çok okey ama <laughs> benimki çok daha güzel. Benim Okan'ım daha zevkli ya.
Bence de. Okan abi Civan'dan daha zevkli.
Nasıl ya? <laughs> Bir dakika. Ben niye 2 dakikada satıldım şimdi? Abim benden daha mı zevkli şimdi?
Herhalde zevkliyim oğlum.
E tabii oğlum ya. Abin senden daha zevkli. Benden belli değil mi? Alınmıyorsun değil mi Eltim ama Okan'ın zevki gerçekten benden belli yani.
Kız haklı şimdi Allah için.
Vallahi karım ne diyorsa o.
Vallahi ben de çok okeyim. Ben çok memnunum hayatımdan, çok.